Berkin Elvan, Taksim Gezi Parkı protestoları sırasında 16 Haziran 2013 tarihinde polis tarafından atılan göz yaşartıcı gaz kapsülünün başına isabet etmesi üzerine aylarca komada kaldıktan sonra hayatını kaybeden Türk vatandaşıdır. Elvan'ın ailesi olayın ekmek almaya giderken yaşandığını söylemiş, bazı haberlerde ise olayın bu şekilde gerçekleşmediği belirtilmiştir. Bazı kaynaklarda ise Berkin Elvan'ın Gezi Parkı eylemlerine bizzat katıldığı ve olayın eylem sırasında yaşandığı belirtilmektedir. Olayın ardından Türkiye ve dünyanın çeşitli şehirlerinde protestolar düzenlenmiştir. 269 gün boyunca komada kalan Elvan, 11 Mart 2014'te Şişli'deki Ok Meydanı Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde 15 yaşındayken 16 kiloda hayatını kaybetti. Elvan'ın ölümü ailesi adına açılmış olan Twitter hesabından halkımıza saat 07.00 Berkin Elvan'ın evladımızı kaybettik. Başımız sağ olsun ifadeleri kullanılarak duyurulmuştur. Berkin Elvan'ın yaralanmasına ilişkin devam eden soruşturmada 12 Mart 2014 tarihinde 4 polis memuru ifade vermiş, soruşturma kapsamında şüpheli olarak ifadesi alınan polis sayısı 18'dir. Polisin o zamana kadar inkar ettiği olayın gününe ilişkin kamera kayıtları 17 Nisan 2014 tarihinde ortaya çıktı. Görüntüler inceleme için savcılık tarafından bilirkişilere gönderildi. Berkin Elvan soruşturmasındaki 5. savcı olarak atanan 14 yıllık savcı Mehmet Selim Kiraz, İstanbul Adliyesi'ndeki odasında yaşanan rehine krizi sonrası DHKPC militanları tarafından öldürülmüştür. Elvan'ın ölümünün ardından Şişli Ok Meydanı semtindeki bir cemevinde binlerce kişinin katıldığı bir cenaze töreni düzenlenmiştir. Cenazesi yaklaşık 5 saatlik bir yürüyüşün ardından Feriköy Mezarlığı'na getirilmiştir. Mezarlığa getirildiğinde Elvan'ın naaşı cenaze aracından alınarak omuzlarda taşındı ve sonrasında toprağa verildi.